Öncelikle yaşanılan olaylar, akşam çok üzücü gerçekten şundan dolayı üzücü, milli takım milli takım tişörtü varken üstünde, ee, milli takım uçağında olmaması gereken bir olaydı. Akşam çok üzücü Ama gerçekten şundan dolayı, şöyle bir şey var ki pişman mıyım? Değilim. Nasıl hissediyorum? Kuş gibi hissediyorum kendimi çünkü hayatım boyunca bana söylenenlerin hiçbirisini unutmadım. Yapılanları unutmadım, 2006'da ıslıklandığım şekli hiç unutmadım. Ve hayatta bir şey yapıyorsanız bunun bedelini mutlaka ödersiniz. Ben bir şey yapıyorum. Bir hata yaptım. Ve hocam federasyon başkanımızla konuştuk. Kosova maçında olmama kararı aldık beraber bir şekilde. Anlatmak istediklerim şunlar. Hayatım boyunca hiç iyi futbolcu olmak için uğraşmadım. Bunun için çalışıyorum, mücadele ediyorum. Bu benim mesleği veya başka bir şey. Ama ben iyi adam olmak, onurlu bir adam olmak için Diyorum ki işte biz öyle haberler yapmadık, şöyle yapmadık, şunları çıkaracağız. Evet, o imzaları değiştirmiş başkasının imzasıyla o sayfaları doldurdu, doldurduklarını biliyorum. Neler yaptıklarını da biliyorum. O yapanların hangisini görürsem aynı tepki verir miyim bilmiyorum. Ama aynı siniri ve aynı tepkiyi göstereceğim. Bugün buraya 2002'den beri sanırım Türk milli takımının her kademesinde hizmet etmiş. Olimpik milli takım dahil ülkesini severek, sadece formaya aşık biri olarak parayı ve başka hiçbir şeyi düşünmeyen gerektiğinde steroid, kortu. Her türlü ilacı kullanarak izinli şekilde mücadele ederek sahaya çıkmış bir oyuncu olarak, fedakarlıklar yapmış bir oyuncu olarak konuşuyorum. Bugün söylemek istediğim şunlar. Ülkemi çok seviyorum, bayramı çok seviyorum, ülkemin insanlarını çok seviyorum. Her bu sıkıntılar olduğunda şunu ifade ettim. İstiyorsanız kenarıya çekileyim. İstiyorsanız kenarıya çekileyim. Gerçekten de kenarıya çıkmak çok istiyordum. Şundan dolayı çünkü zarar verdiğimi düşünüyordum. Bu huzursuzluklar, bu konuşmalar ve artık zamanı geldiğini düşünüyorum bugüne kadar çalıştığım herkese, arkadaşlarıma ve içeride konuştuğum birçok insana, aileme çok teşekkür ederim. Hayatım hoca dediğim gibi, hayatım hoca ne yaptıysam bedelini ödemeye hazırım, yine ödeyeceğim. Ve dediğim gibi gereğini yapıyorum ve bir teknik sonlandırıyorum. Her zaman yaptığım gibi şerefimle ve onurumla. İnşallah insanlara iyi futbolculuğumu değil, değil de adamlığımı bırakırım. Ama ne yaptıklarını, ne ettiklerini çok iyi biliyorum ve her zaman dediğim olacak teşekkür ederim